Herkese merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle karar verme mekanizmasından konuşacağız. Duygusal kararlarımız, mantıklı kararlarımız neye göre değişiyor ve nasıl kararlar alıyoruz? Bunları konuşalım dilerseniz. Çok sıkça sormuş olduğunuz sorulardan bir tanesi karar verirken neler oluyor beynimizde? Şimdi bir kere önce karar vermeden her şeyden önce belirlemiş olduğumuz amaç çok önemli. Kontrol edebildiğimiz değişkenler, kontrol edemediğimiz değişkenler ve bu ikisinin arasındaki bağlantı çok önemli. Bizim bir olayı yorumlama biçimimiz neye bağlıydı? Geçmişten getirmiş olduğumuz düşünce yapısı, o olayın arasında kurulan çağrışım durumu ya da olayı yorumlama biçimimiz. Yani olayı yorumlama biçimimiz ve algımız sadece içinde bulunduğumuz durumla sınırlı değil. Geçmişten getirdiğimiz bakış açımız da olayı yorumlamak için aslında yeterli sebeplerden bir tanesi. Peki karar verme bunun neresinde? Eğer olayın içerisinde bizden bir karar verilmemiz isteniyorsa ya da kendimizin bir karar vermesi gerekiyorsa olayın içinde bulunan yorum, bakış açımız ve algımız bunu etkiler. Bireysel kararlarda birey tek başına problemin varlığını hisseder ve ona göre çözüm odaklı yaklaşmaya çalışır. Problemin çözümü için seçenekleri belirlerken kendi bilgisine, deneyimine ve hafızasına başvurur. Çağrışımları, olay içinde bulunduğu konumu, vereceği kararda etkilidir. Karar, bireyin kişilik yapısı, değerleri ve toplum bu üç unsurun kesiştiği noktada alınıyor. Aslında birey kendisi tek başına karar alırken karar almasında etkili olan pek çok faktör ortaya çıkıyor. Yani kişinin deneyimi, bilgisi, değerleri, kişilik yapısı, olayı yorumlama biçimi, geçmişten getirdikleri, toplumun yapısı kişinin alacağı kararda etkili. Karar verme aşamasının zamanı, sınırı, kendi sınırlarımız ve diğer kişilerin sınırları önemlidir. Travmatik bir olay içerisindeyken, olumsuz duyguları yaşarken vermiş olduğumuz kararlarla mantıklı, sağlıklı bir olayın içerisindeyken vermiş olduğumuz kararlar farklıdır. Mantıklı bir olayın içerisinde bulunmak demek, saf ve yalın bir şekilde olayları değerlendirmeye açık bir zihnimizin olduğu, farkındalığımızın yüksek olduğu bir alandır. Olumsuz deneyimlerle hayatı geçen, travmaları yüksek olan kişilerin o an olayın içerisindeyken vermiş oldukları kararlar genellikle ani ve duygusal kararlar olmaktadır.
Peki ani karar verme durumu nedir? Biz tehlikede hissettiğimiz bir olay karşısında üç tepki veriyorduk. Olayla savaşıyorduk, olaydan kaçınıyorduk, kaçıyorduk yani, ya da olay esnasında donup kalıyorduk. Bu üç tepki arasında vermiş olduğumuz bir tepki arasındaki karar ani karar oluyor. Biz bir olayla karşılaştık. Bu olay bizim, e, durumumuzu, kişilik yapımızı, içinde bulunduğumuz anı tehdit eden bir durum. O anda da bir karar vermemiz gerekiyor. Vermiş olduğumuz karar da ani bir karar. Sonucu iyi de olabilir, kötü de olabilir, bize zararı da olabilir, olmayabilir. O anda olasılıkları değerlendirmeyip ani bir karar vermek zorunda kalıp ani bir karar veriyoruz. Bazı durumlarda ani karar vermek zorunda da kalabiliyoruz. Toplum, çevre, kişilik yapısı, değişkenler, problemin çözüm odaklı mı yaklaşıldığı, bunları düşünmeden ani karar vermek zorunda kalabiliyoruz. Peki duygusal kararlar hangi alanlarda verirken dikkat etmek gerekiyor ve duygusal kararın bize zararı nedir? Genellikle, e, yoğun duygusal durum içerisindeyken vermiş olduğumuz kararlar, e, bize zararlı ve problem odaklı kararlardır. Örneğin aşk acısı çekiyorsunuz, yeni ayrılmışsınız ya da ayrılma aşamasındasınız. O anda vermiş olduğunuz bir karar size zarar olarak geri dönebilir. Problem odaklı bakmış olduğumuz için olaya, çünkü içindesiniz zaten ve problemin tam merkezinde yer alıyorsunuz. O anda vermiş olduğunuz karar sizin bakış açınızla, çağrışımlarınızla, hissetmiş olduğunuz, içinde bulunduğunuz duruma göre olan algılarınızla vermiş olduğunuz karar oluyor. Bu durumlarda kararlarınızı biraz ertelemek, sağlıklı bir şekilde düşünmek çok önemlidir. Duygusal kararların bir diğer yönü ise şemalardır. Şemalarımızın devreye girdiği çocukluk dönemlerinde değersizlik, başarısızlık şemalarından bahsetmiştim. Bu şemalarımızı tetikleyen bir olay yaşadığımızda o anda vermiş olduğumuz karar da sağlıklı bir karar olmuyor. Örneğin çocukluk döneminden itibaren yaşamış olduğumuz olumsuz deneyimlere bağlı olarak değersiz ve başarısızlık şeması ve sonrasındaki bu şemayı tetikleyen bir olay yaşadık. Kendimizi değersiz hissettik, başarısız hissettik, sevilmediğimizi hissettik o yaşadığımız olaya göre. O an, o anda bir karar verdiğimizde, karar vermek zorunda kaldığımızda ve hızlı bir şekilde karar verdiğimizde genellikle bu kararımız sağlıksız oluyor. Çünkü o an olaya problem odaklı baktığımız için, çözüm yollarını göremediğimiz için verdiğimiz karar da bizi çıkmaza sokabiliyor.
Evet, bugün sizlerle karar verme mekanizmasından ve duygusal karardan bahsettik. Unutmayın, içinde bulunduğumuz durum karar vermemizde etkilidir. Ama karar verirken dikkat etmemiz gereken nokta, yoğun duygusal bir durumdaysak, o duyguları yoğun bir şekilde yaşıyorsak, olumsuz duyguları ya da olumlu duyguları, ani karar vermekten kaçınıyoruz. Çünkü duygularımız yönetiyor o an kararı, mantığımız değil. Evet, eğer sorularınız olursa sorabilirsiniz YouTube üzerinden. Moderatörümüz onaylayınca yorumlar kısmından ben de sorularınızı cevaplayacağım. Randevu bilgi almak isterseniz de numaralarımız mevcut. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı, mutlu zaman dilimleri diliyorum. Hoşça kalın.